Heh.
Bu da ocak çanı ha.
Bu asıl çanımız yani. Bunu kalite olarak Yunan bunu alır yani. Kalitesi alır. Bu ocakta tek yer. Şu anda sese geldi.
Evet.
Dinleyeceğiz.
Peki.
Dilini takınca
Şimdi biz bunlara teşvik şey veriyoruz. Ee, teşvik veriyoruz. Ciddi şekilde. Ölmekte olan mesleklerle ilgili. O mesleklerin arasında mı bu? Yeni çıkarttık o kanunu.
şu anda öyle. Evet, şu anda öyle.
Aldın mı? Müracaat ettin mi?
Yapmadım.
Evet, müracaat et, niye almıyorsun hemşerim? Hem de üç yıl boyunca faizi yok, geri ödemesi yok. Onların müracaatını yapalım ya.
Ya vekilim yanlış anlamayın. Bu şey çıkıyor. Gidiyorsun oraya çıktın bir sürü prosedür çıkıyor.
Bir sürü prosedür işte bu.
Yok, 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 yok.
Bak başkanım varıyorsun iş bizim iptal.
Yok, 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 yok.
Ne oldu?
Bak şimdi.
Oo senin şu girişin yanlış tarihte.
Bak, bak, bak. Bir dakika.
Tamam eyvallah abi ileri.
Sen benim kartımı al. Müracaatını yap. O kanunu takip et. Şuraya müracaat ettim de KOSGEB üzerinden mi alıyorsunuz? Ekonomi Bakanlığı üzerinden mi alıyorsunuz? Bir bak o işe. Ondan sonra bana alo de. Öyle şey mi olur ya? Her türlü kolaylığı sağlayacaklar ya.
Ben, ben takip edeceğim de yalnız işte temel sıkıntı bu.
Ha, her türlü kolaylığı. Şerefsizler şöyle yapıyorlar ya.
Başkanım biz bunu sıfırdan buraya açtık bu dükkanı.
Orada danışmanlar manışmanlar vardı.
Ne zahmetlerle buraya gelebildik ama yani çok şeye ihtiyacımız vardı. Sıfırdık yani. Yoktu imkanımız.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Bu sanat yani ben bu sanatı buraya getirdim ama hiçbir yani destek, hiçbir yerden bir şey destek almadan bu
Sen tamam, bu desteği vereceğiz.
Sayın Vekilim
sayeye
Bu desteği vereceğiz
ta
geldik yani.
inşallah. Ben takip edeceğim.
takip edecek bunu, tamam?
Sen işlemleri yapacaksın. Ben müracaatımı yaptım.
Tamam.
Bu ölmekte olan meslekler arasında teşviğimi yapıyorum, istiyorum de ben gereğini yapacağım kardeşim.
Evet, ölmekte olan mesele arasında.
Bunları yaşatın, para kazanalım.
Sağ olun.
Yurt dışından para kazanalım.
Getiriyoruz başkanım.
Getirin. Özbekistan'dan, Yunanistan'dan daha siz müracaat edin.
Allah razı olsun.
Ben her türlü kolaylığı sağlarım. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız.
Tamam, peki sesi yakalamak tamamen artık dinlemekle alakalı değil mi?
Ya biz ustalarımızı yakalayabilir miyiz?
Başkanım alışkanlık işte.
Sen yakalar mısın?
Kulağımız alıştı artık yani.
Sen de yakalarsın, sen de yakalarsın.
Gelmez.
He?
Bunlar sesi yakalamıyorlar.
Orada gidiyor.
Onlar biraz daha bir iki sene daha
Tamam.
Ama sen yakalıyorsun.
çalışsın. Evet.
Tamam, çok güzel.
Bir arkadaşımız şu anda o
Çalışırken şimdiden falan ama dur.
Yakaladım, yakaladım maşallah.
yakalar yani.
Allah rızkınızı bol etsin. Allah'a emanet olun.
Amin cümle.